Merhabalar hocam, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ismim Ekrem Gürel, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji Bölümünde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Fen Edebiyat Fakültesi'nin dekanlık görevini yürütüyorum.
Bu yıl üniversitemizde yedincisi düzenlenen Bolu Düzce Ar Ge Proje Pazarı hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet, bu Ar Ge pazarları biliyorsunuz uzun yıllardır yapılıyor. Bu yedincisi bizim üniversitemiz ev sahipliğinde yapılıyor. Daha önce Düzce'de yapılmıştı. Ben hemen hemen hepsine katıldım. Tabii şöyle tanımlıyorum ben. Genç olan ya da kendini genç hisseden girişimciler için inanılmaz fırsatlar sunduğunu düşünüyorum. Özellikle başta öğrencilerimiz olmak üzere, akademik personel. Geçmiş yıllardaki rakamlara, gelişmelere baktığımız zaman da bu tür etkinliklerin aslında bir pratik yarara dönüştüğünü gözlemlememiz de mümkün. Dolayısıyla bu tür etkinliklerin sayısını artırmak lazım, buraya katılımın sayısını artırmak ve teşvik etmek lazım. Sonuçları iyi analiz edip sonraki toplantılara biraz daha güçlü bir şekilde ilerlemek lazım. Ama özetle şu cümleyi söylemem doğru olur. E, bütün paydaşlar için, yani öğrenci tarafından, şirketler tarafından bakıldığında bu tür Ar Ge pazarlarının çok olumlu sonuçlar verdiğini söylemek e, mümkündür.
Sizce bu tür etkinlikler proje geliştirme sürecinde nasıl bir rol oynuyor?
Ama bunun yararları çok. Bütün standları dolaşıyorum. Her kesimden öğrencilerden, şirket sahibi hocaların projelerini tanı, tanırken yakından konuştuğumuzda şunu görüyorsunuz. Bir, kendi ölçeklerinde bir farkındalık yaratmışlar. Bir de bu bilgiyi etrafa yayma konusunda ciddi bir kazanım ve edinim içerisindeler. Dolayısıyla bu pazarlar, bu, bu, bu tür faaliyetlerin sonucunda hem katılanların hem de gelip izleyici olarak rol alan kişilerin buradan örnek alacağını, etkileneceğini ve bu tür faaliyetlerini artıracaklarına yürekten inanmaktayım. Özetle çok yararlı olduğunu söylemek için kahin olmaya gerek yok. O sonuçlar ortada. Çok yararlı olduğunu söyle, söyleyebilirim.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.